Merhaba değerli izleyenler. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Ben Burçin Tellioğlu. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ülkemizin güzel şehri Antalya'dayız. King Garaj'dayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Ahmet Albayrak Beyefendi bulunmakta. Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar Burçin Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Elbette değerli faaliyetlerinize geçeceğiz ama geçmeden önce izleyenlere kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. 20 yıldır bu işi yapmaktayım. İsmim Ahmet Albayrak. King Garaj yedek parça, otoelektrik ve klima hizmeti vermekteyiz.
King Garaj serüveni nasıl, ne zaman başladı Ahmet Bey?
Yaklaşık 20 yıl önce başladı diyeyim. Çıraklıktan ustalığa, ustalıktan da işte kendi dükkanımızı açarak buralara geldik.
20 yıldan beri engin tecrübeniz, deneyiminiz var. Peki markanızın sunduğu hizmetleriniz nelerdir?
Klima tamiratı yapıyoruz. Otoelektrik, otoelektronik, yedek parça gibi hizmetler veriyoruz.
Çok güzel. Peki müşteri memnuniyeti konusunda yaklaşımınız nedir?
Benim için müşteri memnuniyeti çok önemli.
Hı hı.
Çünkü buradan her mutlu ettiğimiz müşteri bize 10 tane müşteri olarak geri dönüyor.
Yani memnuniyet odaklı çalışıyorsunuz.
Tabii, kesinlikle. Evet.
Harika, çok güzel. Hangi gün ve saatler arasında hizmet vermektesiniz?
Haftanın 6 günü pazar hariç saat 6'ya kadar hizmet veriyoruz.
Hı hı. Akşam saat 6'ya kadar hizmet vermektesiniz.
Evet. Evet. Aha.
Sizi rakiplerinizden ayrı kılan en önemli özellikleriniz nelerdir?
İşi bilmem diyeyim, çekirdekten yetişmem diyebilirim.
Süper. Peki tüm Türkiye'deki izleyenler sizi neden tercih etmeliler, neden King Garaj?
Şöyle söyleyeyim, her aracı, yaptığım her aracı kendi aracım görerek yapmamdan dolayı olabilir.
Ahmet Bey, sektörde genellikle otocular kalifiye personel ve usta bulmakta zorlanıyor. Siz de bu zorluğu yaşamakta mısınız acaba?
Evet, biz de yaşıyoruz. Şimdiki
İnsanlar, nesiller.
insanlar, nesil yani şu anda çalışmaya pek yatkın değiller.
Hı hı.
Genellikle bilgisayar, tablet gibi şeylerle vakit geçiriyorlar.
Maalesef.
Bu yüzden de eleman bulmamız çok zorlaşıyor.
Ama ki hakeza meslek ustalık yapmış olsalar çok daha avantajlı olacak. Yani tüm ebeveynlere de buradan aynı zamanda seslenmiş olalım.
Evet.
Tamamdır. Peki tüm Türkiye'deki izleyenler sizi neden tercih etmeliler?
Hı hı.
Neden King Garaj?
Memnuniyet odaklı çalışmaktayız.
Her aracı kendi aracımmış gibi ustalığımı konuşturarak yapmakta olduğum için olabilir.
Harikasınız.
<laughs>
<laughs> Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Son olarak hizmetlerinizden faydalanmak için tüm izleyenlerimiz size nasıl, nereden ulaşabilirler?
Rica ederim. Antalya Döşemealtı Sanayi Sitesi'nden King Garaj yedek parça, ot elektrik ve klima olarak bana ulaşabilirler.
Telefon numaranızı ekrana doğru söyleyebilirsiniz.
Tabii ki 533 309 0109.
Bize iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili Trend Sektör izleyicileri, bu hoş röportajdan selamlar. Bizi takipte kalın.